Büyük şehirlerdeki nüfusu diğer illere dağıtmamız mümkün mü? Nasıl bir yol izlenmeli? Yatırımlar hangi alanlarda yapılmalı?
Şimdi bir kere e, bu öteden beri zaten bizim konuştuğumuz şeylerdi. Nüfusun belli yerlere toplanması hizmetlerin götürülmesi bakımından da doğru değil. Geçmişte bu toplanmanın sebebi ulaşım, enerji, sağlık, eğitim gibi sebeplerle insanlar büyük şehirlere geliyordu yani. Çünkü çocuğunu okutacak üniversite yok. Hastaneye gidecek, e, sağlık meselesi var, hastane yok. Ama şimdi bunların hepsi var. Üçüncüsü de bazı yerlere kolay ulaşmaktı. O yüzden e, İstanbul ve çevresi bu bakımdan cazipti. Yani Kocaeli olsun, işte diğer yerler cazipti. Ama şu anda artık e, ulaşım, haberleşme, daha başka bakımlardan e, hizmeti her yere götürmek kolay. Ve dolayısıyla e, sağlıklı olan insanları kendi doğdukları, büyüdükleri, doğdukları yerde, büyüdükleri yerde tutarak e, hayatlarını devam ettirmesini sağlayacak bir e, şehirleşme anlayıştır. Büyük şehirlerde e, insani münasebetler e, şey yapıyor. Mesela bizim geçmişteki toplumumuzun en e, birçok sıkıntılara rağmen e, Türkiye toplumunun ayakta kalmasının sebebi dayanışmasıdır. Dayanışma belli bir ölçekteki toplumlarda olur. Onun getirdikleri şeylerden birisi mahalledir. Demek ki sizin mahalleniz, kasabanız olacak ki orada insanlar dayanışsınlar, şey yapsınlar. Bu bakımdan e, yeni bir e, sanayi politikası, yeni bir efendim e, sahil politikalar yapıyor. Bir üçüncüsü de Türkiye son zamanlarda, bundan otuz kırk sene evvel Türkiye kendi kendine yeten yedi ülkeden biridir diye övünülüyordu. Yani kendi kendini doyuran demektir o. Hem hayvancılık hem ziraat bakımından. Halbuki şu anda biz her şeyi ithal ediyoruz. Niye? Nüfusu köylerden, taşradan büyük şehirlere çekmişiz. Ziraat yapacak, hayvancılık yapacak kimse kalmamış. Halbuki Türkiye'nin tekrar elbette katma değeri yüksek sanayiye önem verdiği kadar ziraate ve hayvancılığa da önem vermesi lazım. Niye? Çünkü bir insan bir ayakkabıyla bir sene idare eder. Bir pantolonla bir sene idare eder ama günde en az bir öğün yemek zorunda. Demek ki bir devlet önce insanların, vatandaşlarının karnını doyurmak meselesini öne alacak. E bunun için de sizin oralara e, tekrar canlandırmanız, ziraatinizi canlandırmanız, hayvancılığınızı canlandırmanız lazım.
O bakımdan e, o da yine e, küçük şehirleri e, yaşanabilir hale getirmekle.